Sosyoloji tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün masada kim var?
Bugün Mikhail Bakunin'e değineceğiz, anarşizmin o en fırtınalı isimlerinden birine.
Evet, fırtınalı demek az kalır sanırım. Konuya böyle çok dramatik bir sahneyle, bir kavga anıyla başlayalım diyorum.
Harika fikir. 1872 Lahey Kongresi. Gözünde canlandır. Avrupa'nın bütün sosyalistleri aynı salonda.
Bir fikir festivali gibi olmalı.
Festivalden çok bir iç savaş alanı gibi. Anlatılanlara göre masalar, sandalyeler havada uçuşuyor. Bir yanda disiplinli merkeziyetçi Marksistler.
Diğer yanda da bizim bugünkü konumuz olan Bakunin'in tayfası, yani anarşistler.
Aynen, öfkeli Bakuninciler. İşte o an sosyalist hareketin tam ortadan ikiye bölündüğü, Marx'la Bakunin'in yollarını tamamen ayırdığı an.
Peki bu kavganın merkezindeki adam Mikhail Bakunin nasıl biri? Marx'ı biliyoruz, kütüphanesine kapanmış teoriler üreten ciddi bir entelektüel.
Bakunin tam tersi. O bir kütüphane adamı değil, bir eylem adamı, barikatların adamı.
Yani sokakta mı daha çok?
Kesinlikle. Şöyle düşün, 19. yüzyılda Avrupa'da nerede bir halk ayaklanması, bir isyan varsa bu dev gibi iri yarı Rus adam orada bitiyor. Sürekli puro içen, enerjisi hiç bitmeyen bir kasırga gibi.
Peki bu kasırganın felsefesi ne? Onu bu kadar ateşleyen şey ne?
Aslında en meşhur sözü her şeyi özetliyor. Yıkma tutkusu aynı zamanda yaratıcı bir tutkudur.
Bir dakika, yıkma tutkusu yaratıcıdır mı? Bu laf bana daha çok hani filmlerdeki her şeyi yok etmek isteyen kötü karakterleri hatırlatıyor.
Ya da odasını dağıtıp yeni bir düzen kurdum diyen bir ergeni.
Aynen öyle. Bu kadar radikal olmaya gerek var mı gerçekten? Her şeyi yıkalım demek biraz fazla değil mi?
İşte bu soru bizi doğrudan meselenin kalbine, yani Marx'la olan o meşhur kavgasına getiriyor.
Tamam, girelim o zaman o kavgaya.
Şimdi ikisinin de amacı aynı, kapitalizmi yıkmak. Bunda hemfikirler. Ama yöntemleri geceyle gündüz gibi farklı.
Nasıl yani?
Marx diyor ki, devrimden sonra işçi sınıfı devleti ele geçirecek, yani bir proletarya diktatörlüğü kuracak.
Yani devleti yıkmayacak, onu bir silah olarak kullanacak.
Tam olarak bu. Bakunin ise bu fikri duyduğunda anlatılanlara göre kahkahalarla gülmüş ve o anda tarihi bir kehanette bulunmuş.
Ne demiş peki?
Demiş ki, siz o işçileri iktidara getirdiğiniz an onlar artık işçi olmaktan çıkar. Yeni yönetici sınıf olurlar.
Ve sonra?
Ve sonra demiş, eski yoldaşlarını yani halkı bu sefer devletin sopasıyla ezmeye başlarlar.
Vay canına, yani adam resmen Stalin'i ve Sovyetler'deki o baskıyı 50 yıl önceden görmüş. Bu inanılmaz bir öngörü.
Kesinlikle bir kehanet gibi. Hatta buna bir isim de takıyor, Kızıl Bürokrasi.
Kızıl bürokrasi.
Evet, Diyor ki sizin bu devletçi sosyalizm hayaliniz tarihin en despotik rejimlerine yol açacak. Çünkü otorite yozlaştırır, kimin elinde olduğu fark etmez.
O meşhur benzetmesi de burada devreye giriyor sanırım.
Aynen. Diyor ki halkın tepesindeki sopa ha burjuvanın elinde olmuş ha işçi partisinin. Sopa sopadır.
Sopayı kırmızıya boyayınca sopa olmaktan çıkmıyor yani. Çok net. Bu konuda tarih onu haklı çıkardı diyebiliriz.
Acı bir şekilde evet. Bu sopa meselesi, yani otoriteye duyduğu bu derin nefret onun felsefesinin de temeli aslında.
Nereye bağlıyor bu nefreti?
İki büyük düşmanı var Bakunin'in. Biri gökyüzünde, diğeri yeryüzünde.
Gökyüzündeki düşman kim?
Gökyüzündeki efendi yani Tanrı. Yeryüzündeki efendi de devlet.
Tanrı ve devlet.
Evet. Ona göre bu ikisi müttefik. Tanrı fikri, insanlara sorgusuz sualsiz itaati öğreten soyut bir otorite, devletse bu otoritenin yeryüzündeki fiziksel uygulayıcısı, yani sopası.
Biri zihni kontrol ediyor, diğeri bedeni.
Tam olarak bu. Nerede bir efendi varsa orada mutlaka bir köle olmak zorundadır diyor. Bu yüzden o en provokatif sözünü söylüyor.
Neymiş o söz?
Tanrı gerçekten var olsaydı bile insan özgürlüğü için onu yok etmemiz gerekirdi.
Vay be, bu çok sert. Adam otoritenin fikrine bile tahammül edemiyor anlaşılan. Soyut ya da somut fark etmiyor.
Aynen öyle. Gerçek özgürlük için hayatındaki bütün efendileri reddetmen gerekir diyor.
Tamam, diyelim ki reddettik, Tanrı'yı da devleti de yok ettik. E sonra ne oluyor? İşte o anarşi dedikleri kaos ortamı mı başlıyor? Hani filmlerdeki gibi yağma, kargaşa.
İşte bu, Bakunin'in düzeltmeye çalıştığı en büyük yanılgı. Ona göre anarşi, kaos demek değil.
Ne demek peki?
Anarşi, efendisiz düzen demek. Yani düzen var ama o düzeni tepeden dayatan bir efendi, bir polis, bir devlet yok.
Soru soracağım. Devlet yok, polis yok, kanun yok. Benim arabamı çalmanı kim engelleyecek?
Güzel soru. İşte burada iş insan doğası tartışmasına geliyor. Hobbes ne derdi? İnsan, insanın kurdudur. Yani bizi serbest bırakırsan birbirimizi yeriz.
O yüzden de tepemizde bir sopa lazım derdi.
Aynen. Bakunin ise tam tersini düşünüyor. İnsanın doğası kötü değil, dayanışmacıdır diyor.
Yani sistem bizi bozuyor mu demek istiyor.
Tam olarak bu. Devleti ve o zorba kurumları ortadan kaldırırsak, insanlar içlerindeki o doğal dayanışma güdüsüyle gönüllü olarak bir araya gelirler diyor.
Nasıl bir araya gelecekler?
Kendi küçük topluluklarını, komünlerini kuracaklar. Sonra bu komünler de yine gönüllü olarak birleşip daha büyük federasyonlar oluşturacak. Yani düzen, polis zoruyla tepeden değil, insanların ortak çıkarlarıyla aşağıdan yukarıya doğru kurulacak.
Kulağa çok güzel bir ütopya gibi geliyor ama bilmiyorum, insan doğasına bu kadar güvenmek bana biraz fazla iyimser geldi.
Çok cesur bir iddia, evet. Zaten kendi zamanında da bu savaşı kaybettiğini söylemek lazım.
Marx'a karşı yani.
Evet, Marx'la girdiği mücadele sonucu Enternasyonel'den atıldı. Fikirleri o dönemde marjinal kaldı. Marx'ın devletçi sosyalizmi o raundu kazandı.
Ama tarih sonra başka bir şey söyledi.
Kesinlikle. 20. yüzyılda o proletarya diktatörlüklerinin Sovyetlerde, Çin'de nasıl baskıcı rejimlere dönüştüğünü görünce,
Herkes Bakunin'i hatırladı.
aynen, sanki mezarından çıkıp ben size söylemiştim dedi. Özellikle 60'lardaki öğrenci hareketleriyle birlikte fikirleri yeniden popüler oldu.
Anladım. Özetle Bakunin'e sosyolojinin o asi ama havalı amcası gibi düşünebiliriz.
Güzel benzetme.
Hani herkesin tehlikeli bulduğu ama bir bildiği var galiba dediği biri. Fikirleri belki uygulanamaz ama o kızıl bürokrasi kehanetinde sonuna kadar haklı çıktı.
Kesinlikle. Kaybettiği savaşı bir yüzyıl sonra fikirsel olarak kazanmış gibi oldu. Ve bu da aslında hepimizin düşünmesi için temel bir soru bırakıyor geriye.
Nedir o soru?
Otorite olmadan, tepemizde bir sopa olmadan gerçek bir düzen kurmak mümkün mü? Yoksa bu sadece güzel bir ütopya mı? İnsan doğası dayanışmaya mı daha yatkın, yoksa bencilliğe mi?
Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Önümüzdeki programda Karl Polanyi'den bahsedeceğiz. Hoşça kalın.